Şöyle astar boya attım ilk kat. Biraz yarım saat 45 dakika kurusun. Sonra ikinci astar boyayı açacağım. Burayı tuvaleti iptal ediyorum. Burayı depo yapacağım. Kapıyı kaldıracağım. Şu karşıya fritöz. Şuraya bir tane doğrama tahtası tezgah. Altı raf şeklinde. Sonra şuraya bir evye koyacağım. Sebze mevze yıkamak için. Şuradan itibaren buralar masa sandalye olacak. Şöyle şu girişe döner tezgah. Sonra şuraya ince bir tezgah. Bakalım yarın. Şimdi 40-45 dakika bekleyeceğim. O zamana kadar bir dayımın yanına gideceğim. Seramiği nereden alayım diye. Babam aradı, seramiği sen bir git sor nereden alabiliriz öğren dedi de. Oraya bakacağım.